Ronaldinho çok iyi çalım attı. Ronaldinho bayağı iyi top sürüyor. Çok iyi. Hadi be Ronaldinho. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. iki bin iki Dünya Kupası temalı Ronaldinho'nun kartıyla ilk defa sahaya çıkacağız arkadaşlar. Şu an Ali arkadaşımızın hesabındayız. Ali arkadaşımıza Ronaldinho'yu çıkarmıştık. Daha hiç maç oynamadık da bir ilk defa test edelim. Ronaldinho'nun bu kartı sahada nasıl durmakta, neyi nasıl yapmakta maçlarda görmeye çalışalım arkadaşlar. Ali arkadaşımızın dizilişi bu şekildeydi. Yedekte de çok yüksek seviyeli isimler var. Epikler olduğu için de formsuz gelme durumu da yok. Ben de dizilişi değiştirmeyeyim arkadaşlar. Böyle oynayalım. Menajer Inzaghi. Otomatik maç desteği açık mı kapalı? Ben genelde açık tutuyordum. Formsuz bir oyuncumuz bir Bellingham var. Maç öncesi ama gerekirse otomatik maç desteğini açabiliriz. Hatta elli futbol parasına milli takım etkinliği var ya arkadaşlar. Brezilya seçersek Ronaldinho'yu kullanabiliriz. Elde Brezilyalılar varsa Cafu falan da vardı. Onları da kullanırız. Güney Amerika diyelim, milli. Brezilya. Gir dedim. Şimdi elimizde olmayanlar için de oyun da veriyor bize. Bakalım elimizdekilere göre bayağı da güzel futbolcularımız oldu. Ronaldinho'yu merkeze aldı. Kalabilir. Zico sağda. İleride Romario, sağ bekte Cafu. Diğer isimler Talisca var kenarda. Bebeto kenarda. Joao Pedro kıpkırmızımış. Ederson. Aslında onu kullansak. Şu göbeğe ben Ederson'u çekeyim arkadaşlar. Ha, bu arada Bruno Guimaraes kötü. Maç öncesi ama değişiklik yapabiliriz. Rakibimiz geldi İtalya. üç bin elli dört kolektif gücü var. Şimdi form durumuna baktığımızda herhangi bir sıkıntı yok. Arthur da kenarda iyi. Joao Pedro kıpkırmızı ama. Rakibimiz bu şekilde ofansif orta sahayı G F şeklinde yapmış. Sağ açık, sol açık. İleride bir santraforu, kenarda bir renkli kartı. Savunması bayağı iyi. Costacurta, Cannavaro var. Göbekte Pirlo ve Gattuso var. Çift forvete döndü. Hızlı kontratakla oynamakta Amorim menajeri. Maça Moise Kean'in vuruşuyla başladı rakibimiz.
Bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu.
Orada bir ara pası. Müdahalemiz Marquinhos. Ronaldinho'nun topla ilk buluşması.
Nasıl geçeceğimi
Geride çekti rakibi oyuncuları.
gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Orada basmadı. Bir anda geri çekti. Boşluk vermedi. Cafu hava topuna çıktı. Ronaldinho topu kaybetmedi. Ayağın dışıyla pas Neymar'a doğru çok iyi. Bir bekimizi görsek. Danilo kaybetti o topu. Ronaldinho çok iyi çalım attı. Ronaldinho bayağı iyi top sürüyor. Şu geri çeksek.
Ezili rakibiyle karşı karşıya.
Adama bakın ya. Ne kadar kötü pas attı. Aradaki farka bakın arkadaşlar. Ronaldinho topu sürdü, çalımlar attı, pasını verdi. Yanına diğeri pas atamadı.
Isabet şut gönderemedi.
Orada çok iyi bastık. Adam ne kadar kötü pas attı. Tek de Ronaldinho topu ağlarda. Adamımız yani pozisyonu bozmak için elinden geleni yaptı. Öyle bir pas attı ki sağ tarafa arkadaşlar. Tümer Metin, yani Sergen Yalçın Tümer Metin pasını aklıma getirdi bir anda. Sergen'in Tümer'e zor pası, sonra tekrardan geri almıştı. Yani o gibi tuhaf bir pas oldu. Seviyeler düşük. Burada pas iyi geçmedi.
Talihsiz, muazzam
Orada top kaybı. Ortası bomboş.
güzel bir pas geldi.
Ortası Bruno Guimaraes.
Şu an
Cafu'nun koşusuna doğru yolladık. Cafu'nun pası geçmedi. Şut şansı vermemek lazım. Kötü bir vuruş gerçekleştirdi. Önü açıktı ama Gattuso çok kötü vurdu.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Oo, çok iyi pas. Hadi be Ronaldinho. Out'a gitti. Çalım yapıp üstüne vuracaktım ama rakip o kadar itti ki arkadaşlar çift vuruşu da yapmadı Ronaldinho. Yine de topu kaybetmedi. Omuz omuza da çok iyi direndi.
hedefini bulamadı. Cannavaro yolunu bulamadı.
Orada top kaybı çok kötü oldu. Kaleciden döndü. Çok iyi kurtarış. Artık o şuta bastı galiba. İptal edemeyince de vurdu. Aşağı doğru dönsem. Talisca. Çok iyi. Hadi be Ronaldinho. Çalımın üstüne falsomuz. Dudak uçuklatan vurmadı. Falsoyu merak ettim arkadaşlar.
Two added minutes has been indicated.
Çalımları falan çok iyi yapıyor. Top kontrolü iyi. Adam geçmesi iyi. Bir de bir bomba şut olsaydı keşke. Çok daha iyi olurdu. Son atak rakibimizden, maç bitti. Az pozisyonumuz oldu. Ronaldinho'nun golüyle yerden pasımızla attığı o şut gole dönüştü ve bir sıfır kazandık. Biz yine milli takımla oynamaya devam edelim arkadaşlar. Standart kartlar biraz böyle istediğimizde iyi yapamıyor. Savunma özellikle sıkıntı olabiliyor. Hele bu tarz maçlarda arkadaşlar kaleciler orta sahadan bile gol yiyebiliyor. Bazen bu tarz maçlarda uzaktan da şut çekebiliriz. Rakip kaleci normal standart kartsa çok fazla da çıkabiliyor. Hatalar da yapabiliyor. Rakibimize baktığımızda daha önce otuz altı binleri görmüş güçlü bir arkadaşa karşı oynadık. Normalde kadrosu da bu şekildemiş.
Bu diğer mücadelede de oynayalım. Buradan da rastgele eFootball parası veriyorlar. Bakalım kaç eFootball parası alacağız arkadaşlar. Şöyle bir seksen beş falan gelsin. Keşke sekiz yüz elli çıkarsak ama genelde beş, on, on beş falan vermekte. seksen beş bile gelse mutlu olacağım. üç sinyal gücünde rakibimiz geldi. Rakibimiz güçlü. Birinci, ikinci, üçüncü klasmanları daha önce görmüş. Almanya milli takımını seçmiş bir arkadaş. Çift forvet şeklinde oynayayım. Rakip bu şekilde. Kalede Neuer'i var. Ara pasımız Zico'ya doğru. Hadi be Zico.
Brezilya.
Romario. Kaleci çıkardı.
Kimi? Gnabry.
Ronaldinho'ya gelmedi. Hadi be Romario. Bir vursa kafayı karışacak. Buralarda olmadı.
Almanya oldukça baskılı bir oyun oynuyor. Yani pres yapıyorlar. Evet.
Önünü açtı. Çok sert şut. Orada o pas geçti. Çift vuruş yaptı ya arkadaşlar. Goldü o goldü. Bunun kaçma ihtimali yok gibiydi. Bu tarz şutlar çok etkili. Rakip bu fırsatı iyi buldu. Rummenigge'si varmış.
Son bir şey.
Pas geçmedi orada ama korner kazandık. Şöyle çizdim ben. Bir kafa vuruşu gelmedi. Falsomuz. Hadi be olmadı. Bir bomba şut falan. Keşke olsaydı Ronaldinho'da. Hadi be Romario. Zorlama bir vuruş oldu. Zico ile şutumuz. Vay be çok iyi vurdu. Seken top yine kaleciyi çıkardı. Kalede Neuer. Hadi Neymar. Sol ayağlı şutu üstten avuta gitti. Kafayı vurmamız lazım. Rakip vurdu.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Şöyle bir uzaktan denesek. Gol. Kaleci Neuer ileride arkadaşlar. Neuer'in sıkıntısı da bu. İleride işte bu golü yedi. Çok basit bir gol oldu aslında. Uzaktan vurduk. Kötü bir gol yani, yememesi lazım. Ama Neuer'de de bu sıkıntı var. Şimdi rakiplerde Neuer'i gördüm. Bu sefer uzaktan vurabiliyor.
Dehşet
Hadi be Zico. O pas geçseydi harika olacaktı. Ne kadar kötü pas attı.
hale geldi.
Eyvah. Orada bir top kaybı. Yanlış yere pas. Elimizle pas attık. Rakip de gol attı.
Gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Two Added minutes has been indicated.
Top ağlarda iki iki. Son dakikalarda golü bulduk. Kaleciyi bu sefer kendisi çıkardı ama aslında kurtardı. Dönen topu Romario iyi tamamladı. Maç uzatmalara gidecek. Eğer gol yemezsek. Maç uzatmalara gidiyor. Şimdi bir oyuncu, birkaç tane oyuncu değişikliği yapabiliriz arkadaşlar. Uzatmalara rakibimiz başlıyor.
Musiala. Coming on the field is number ten, Wirtz. Substitution in progress.
Bu arada Ronaldinho da oyundan çıkmış. Talisca. Hadi Talisca top ağlarda. Otomatik oyuncu değişikliğini ben sonradan açmıştım maç içerisinde devre arasında. Ronaldinho oyundan çıkarmış. Yoruldu artık Ronaldinho. Talisca da oyundan girdi. Golünü kaydetti. Hadi be Cafu aldı. Ama taç rakibin. Ha bizim. Rakip de ucunun düzeni bire çekti. Sağ tarafa atsak. Hadi Talisca. Talisca ile savunma arkasına doğru bir kontrol edebilseydi. Aha ona çarptı. Falso vuruş. Ben dedim topun dibine girer. Böyle bomba şut tarzında falan hayal ettik hani ama olmadı.
Maçın ölüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Şansı vermemek lazım. Oo çok iyi şut. Rakip iyi geldi. Hala devam ediyor atak. Burada bir takıldı. Çok net pozisyonu kalecimiz iyi çıkardı ama. Yoksa maç üç üçe gelmişti.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the regional police department.
üç iki. Şimdi son bir on beş dakika uzatmalarda. Orada şut çekti. Gnabry'de pike yapan orta becerisi vardı. Elimizle atalım. Şunu indirebilir miyiz? Hadi Talisca, baskımız. Offside. Son saniyede offside'e düştü rakip. Gol düellosu oldu. beş gollü bir maç. Maç kazandık arkadaşlar. Son saniye. Şu uzun attığımızda maç bitecek. İyi bir oyuncuya karşı oynadık. Hatalı gol yedik. Özellikle o geri pas gerçekten kötü oldu. Rakip de Neuer kötü gol yedi. İleri çıkmıştı. O da Romario'nun golü. İkinci gol Romario'nun üstün becerisiydi arkadaşlar. Kaleciden dönen topta iyi düzeltti, vurdu. Orada iki ikiye getirdik. Uzatmalarla da maçı kazandık. Çok fazla şut oldu.
Out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
on bir şutumuz var. sekizi isabetli. Rakibin altı şutu var. dördü isabetli. Rakip bu arada bayağı da pas yaptı. Denemeleri vardı. yüz otuz bir pasın yüzü de başarılı. Rakibimize baktığımız zaman daha önce birinci klasmanı görmüş. yirmi beş binlere çıkmış bir arkadaşımız. Az kadrosu bu şekilde. dört iki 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 dizilişini oynayan birisiymiş.
Neuer'den vazgeçmiyor ama kenarda yine Neuer'i var. Courtois'ı kullanmakta. Bedava birçok futbolcusu var ama bu epiklerin çoğu Konami'nin zamanla hediye ettiği epikler. Tabi Rummenigge, Eto'o onlar hariç arkadaşlar. Diğer tek güçlendirici epikler özellikle hediyeydi. Oyuncu dereceleri, dereceler bu şekilde. Rakip de Rummenigge çok güzel bir gol kaydetti. O çift vuruşun üstüne şut, zaten onu çekti an bittik arkadaşlar. Bu seviyelerde Eto'o, Rummenigge gibi isimler, Mbappe gibi isimler genelde kaçırmıyor, atıyorlar. Şimdi rastgele eFootball parası verecek. Bakalım kaç eFootball parası verecek. O kadar oynadık. beş gollü maç. Çok zorlu bir maç oldu. Okey diyelim arkadaşlar. yirmi. Hani beş, on, on beşten iyidir. Keşke seksen beş olsaydı. Çok güzel bir hesapta Ronaldinho'yu deneme maçtan oynadık arkadaşlar. İlk maçımızda Ronaldinho gol attı. Boşluk kollayan oyuncu. Rakip ceza sahasına koşu yapan oyun tarzına sahip. Top sürmesi çok iyi. Ayağına top yapışıyor. Çalım atmayı seven arkadaşlarımızın özellikle çok işine yarar. Çok rahat çalımlar yapıyor arkadaşlar. Güzel bir kart. Tabii güzel bir oyuncu. Eski kartları da çok iyidir Ronaldinho'nun. Daha önce gelen Barcelona kartları da çok yüksek seviyeliydi. Ha, ben güçlendiricisi belki daha da farklı olabilirdi. Ben şahsen bomba şut becerili gelmesini isterdim. Daha etkili falso goller atılabilir. Güncelleme, güncellemeden sonra da bayağı bomba şut goller de atılıyor arkadaşlar. Ha, Ronaldinho da daha da etkili olurdu ama Konami depar becerisi ekledi. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.